Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün yanımda arkadaşım Cemil var. Ne yapıyorsun Cemil?
Hiç iyilik, sen ne yapıyorsun?
Hiç. Arkadaşlar dünyamızda bir sıkıntı çıktı. O yüzden dünyayı yeniden yapmak zorunda kaldık. Cemil'le 2 saat uğraştık.
Oyundan attı.
Arkadaşlar
Minecraft bu oyunu düzeltemeyecek.
Arkadaşlar oyundan attı. Burayı biz baştan dizayn ettik. Arkadaşlar Cemil'in hatırına 5 like gelirse mutlu oluruz.
Ve lamalar saldırıyor.
Evet arkadaşlar. Benim topladıklarımı göstereyim. 12 tane şey buldum. Elmas buldum. Epey blok oldu. Bunların 4 stack'ini şey yaptım. Öbür bloğa dönüştürdüm. Bu boş. Çünkü onunla fazla uğraşmadık arkadaşlar. Epey demir buldum. Bu da boş arkadaşlar. Çünkü şey oldu. Gereksiz eşyaların hepsi envanterimde. Oo. Şunu şöyle yukarı atayım. Atalım şunları arkadaşlar. Ses çıktıysa özür dilerim. Kardeşim Gül kendini süper kahraman sanıyor. Cemil ne gülüyorsun ya?
Süper kahraman.
Arkadaşlar Geldi sonunda arkadaşlar Cemil.
Hayırlısıyla.
Arkadaşlar bu bölüm
Eşyalarım da silinmedi.
Arkadaşlar bu bölüm şey yapacağız.
Oy.
İkimiz maden yapacağız. Gel Cemil.
Zaten madeni yaptık da bitti.
Daha fazla yapalım işte. Hatta arkadaşlar bugün şey yapalım. Etrafı keşfedelim. Cemil spawn point al.
Tamam. Ama elmas kazmaları da güzel oldu ha. Demir baltalar yeni.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Teknik bir sıkıntı çıktı. Cemil aslında ben bu evlere bakmadım ha. İstersen gel bakalım. Tüm
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Cemil git tarlalara yağmala sen.
Sen git ya.
Tamam. Arkadaşlar bu bölüm tarım yapalım o zaman, Cemil öyle diyor.
Hasan kitap lazım mı?
Lazım lazım.
Tamam.
Günlük yapacağım.
Ne günlüğü?
Arkadaşlar
Günlüğünü gördük. Gün 1. Tüm hayvanlarımı creeper patlattı. Gün 2 yok. Oh,
evet en iyi günlük benim.
en iyi.
Arkadaşlar tarlaya başlayacağız şimdi. Biz o zaman tarla için eşyaları toplayıp geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ve yatak. Yok. Güzelmiş.
Arkadaşlar şu arkadaki yataklara yatacağız biz.
Yok. Yok gel. Gel evde doğal. Spawn point evde olsun gel. Gel bile bile bile. Gel küçük küçük küçük.
Çıkı çıkı.
Hasan evin içinde zombiler var.
Yemin et.
Vallahi billahi iskelet var. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Hani lan? Nasıl girdi lan bu?
Aa.
Arkadaşlar evimize ilk günde zombi...
Aa.
O yay çıktı. Arkadaşlar bende yay vardı, bu ikinci oldu.
Hasan meşale var mı?
Oğlum zaten her yer aydınlık lan.
Ulan nasıl doğdular lan? Gir yatağa.
Yatağımdan çık. Arkadaşlar bak.
Lan benim yatağım lan o.
Arkadaşlar benim yatağımda yatıyor bir de.
Aa.
Arkadaşlar bayraklarımız nasıl olmuş yorumlara yazın. Yat Cemil.
Oha aynı anda yattık.
Arkadaşlar.
Ben demir goleme satışıyorum.
Evet arkadaşlar. Komşumuz geldi. Geri gitti şu an. Devam ediyoruz videoya.
Aa, Hasan
Cemil goleme niye sataşıyor? Arkadaşlar bırak da seni öldürsün de şey olmaz. Artık seni kovalamaz. Cemil kalsın kalsın, köyün korusu tek o.
Tamam.
Bırak seni ölsün, zaten envanteri koru var.
Yok.
Öldürsün öldürsün bırak.
Yok bende yok.
Var oğlum, ben ayarladım. Zaten envanterini alırsın.
Yok bende. Boş ver. Ha kaçarım ben de. Benim başımı bırakır. Hasan köyü istila edecekler bu hala burada.
Yok.
Hasan dal.
Sen hangi PvP'ciye dalıyorsun?
Elmas kılıçla yani.
Ben öldürdüm.
Ben.
Demirler bende.
Gülümü ver lan. Gül. Gülümü ver.
Al. Arkadaşlar çocuk gülü istiyor ya. Neler <laughs> nereli arıyoruz, gül istiyor. Çocukta daha sandıkta bir şey yok ya. Baksanıza arkadaşlar.
Ekeyim şunu.
He aklına o geldi değil mi Cemil?
Evet.
Çocuklar bakın Cemil ne kadar romantik birisi.
Evet güle ektim. Ve burada da gördüm.
Cemil gel sen şey atacağım. Çubuk at. Arkadaşlar şimdi tarıma başlıyoruz.
Tarım aha dibinde tarım şeyi var. Otomatik tarım.
Hehe.
Ne tarımı?
Ay Cemil al.
Köy.
Arkadaşlar biz tarıma başlayacağız.
Lan sen ne ara demir çapa yaptın iki demirle? He, demir var mıydı lan sende?
Bende bol var. Sen görmedin mi?
Yo, ne ara topladın?
Cemil şeyleri aldın mı? Tohumları al gel.
Tabii. Bal kabağı istiyorum. Bal kabağını nereden alıyorum?
Oğlum. Hepsi burada tohum var.
Lan sen arkadaş kaç yıl önce oynadın lan bu seriyi?
Epey oynadım ben. Ama video atmadım. Onda tek o hesap gitti.
Oo. Hesabın öncü yani bu.
Oo Cemil lan kova yapmadık.
Aha kova.
<laughs>
Benim. Aa!
Evet işte kaskını doldursana.
Ne kaskı?
He, bildiğin kask.
Benim kaskım var.
Kaska su doldur.
Bilmem. Dolmaz.
Cemil senin kaskın burada.
Oha. Ne?
Bakın Cemil'in kaskı arkadaşlar. Kova.
Hasan suyun içinde yemek yemiyorum. Çok saçma.
Çok güzel.
Altında.
Yemek yedim. Oyunda karnım acıktı. Neredesin lan sen?
Yüzüyorum valla.
Lan gelsene.
Işınlanayım bekle.
Oh.
TP attım.
Cemil bu benim atım.
Hani?
Tıkıdah. Tıkıdah tıkıdah tıkıdah. O benim atım oldu. Cemil şunu kıskanır. <laughs> Vurma abi. Cemil vurma. Tamam. Ya Cemil PvP atak. Gel. Gel. Arkadaşlar bakın ben PvP'ciyim. Gel. Gel. Gel.
Gelme seni keserim.
Gel. <laughs>
Gelme. Gelme. Keserim seni. Vay. Vay. Biftek.
Gel ulan. Senden korkan senin gibi. <laughs>
Lan baltayla niye vuruyorum? Ho ho ho.
Gel vur.
Lan.
<laughs>
Haksızlık.
Gel lan. Oğlum karakterler göz kırpıyor. Arkadaşlar karakterler göz kırpıyormuş. Bunu öğrendik.
Yeni güncellemeyle geldi. Teho uyuyor musun sen? Yapma. Yapma.
<laughs> Arkadaşlar PvP'yi ben kazandım.
<laughs>
Kalkansız o da.
Oha ben seni yatağında buldum.
Yemin et.
Vallahi.
Hadi atacak. Yürü gidelim. Buradan Paris'e kadar yolumuz var. Arkadaşlar benim hayalim Paris'te lahmacun yemek.
Çok saçma bir hal ya.
Lan yesene.
Hasan günaydın.
Besle. Günaydın da.
Hasan bana bak hele.
Oy, Cemil şey çıktı.
Ne?
Bu çıktı. Gel şunu bir bağlayak.
Hayır.
Cemil şey yapsana.
Ne?
Cemil neydi adı?
Ne?
Şey yap. Seni ben vururum. Ya Cemil! Cemil şey yap ya.
Sen öldürdün. Steve 2 miyim ben? Sen Steve'sin.
Nerede lan bu kalkan? Benim lan PvP'ci. Ya hak! <laughs> Arkadaşlar daha vurmadan kaçtı ya.
Hayır gelme.
Gelir.
Gelme. Gelme.
Ne oldu? <laughs> Oha lan! Oğlum sen... <laughs> Nerede o kaldı arkadaşlar bu?
Gelme. Gelme. Gelme bak gelme. Headshot yersin bak gelme. Gelme. Gelme.
Yemek var mı?
Yok.
<laughs> Ay benim yemek nerede? Cem 2 dakika biraz et atsana ya. Yemek yok.
Bekle.
Vallahi vurmayacağım.
Yok mu?
Ay can yok. <laughs>
Gel gel beni öldür.
O 360 baktım az önce.
Oy canıma da değsin.
Dın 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 dın.
PIP kimmiş ha? Kimmiş PIP? Hayır. Kile edemezsin beni.
<laughs> Arkadaşlar kill yazmayı bilmiyorum. Arkadaşlar o öldü. Arkadaşlar ben 2 dakika geliyorum. Arkadaşlar Cemil'in şarjı bitti. Ben tarlaya devam ediyorum. Cemil yanımda. Yok arkadaşlar. Cemil bay bay diyor.
Dın dın dın.
Arkadaşlar ben tarla yapıp geliyorum. Arkadaşlar tablo yaptık. Şimdi bitti videomuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.